Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde yaşanan yoğun yağış sonrası su baskınlarına anında müdahale etti. Büyükşehir ekipleri 150 personeliyle sabahın ilk ışıklarına kadar görev başındaydı. Muğla Büyükşehir Belediyesi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı yoğun yağış ve su baskınlarına karşı aldığı önlemler doğrultusunda il genelinde meydana gelen su baskınlarına anında müdahale etti. Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye ilçelerinde metrekareye ortalama 50 ila 143 kilogram yağış düştü. Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri il genelinde 150 personelle cadde ve sokaklarda yoğun yağış sonucunda çalışmalarını aralıksız sürdürdü. MUSKİ Genel Müdürlüğü, il genelinde 382 cadde ve sokak üzerinde bulunan toplam 773 adet yağmur suyu mazgalı, 447 yağmur suyu ve atık su bacası, 27 dere deşarj noktası, 4750 metre hat temizliği gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı Fethiye ve Ortaca ilçelerinde 3 konut, 3 işyeri, 3 açık alan, 11 bodrum kat, depo ve su baskınına müdahale etti. Yoğun yağış sonucu yollarda oluşan olumsuzluklara Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri müdahale etti. Ekipler Köyceğiz ilçesi Zeytin Alanı, Otmanlar, Karaçam, Ekincik, Sultaniye ve Çandır mahallelerinde yağmur nedeniyle yollara düşen taş ve dalları temizledi. Ekipler ayrıca Ortaca'nın Tepe Arası, Dalaman'ın Taşbaşı, Fethiye'nin Faralya, Karaağaç, Ovacık ve Ölüdeniz mahallelerinde de yol temizliği gerçekleştirdi.